Değerli Fenerbahçeliler, sevgili futbol severler, Fenerbahçeli Bukowski'den herkese gönül dolusu sevgiler. Bugün yine Fenerbahçe gündemini konuşacağımız yine bir şekilde sizlerle beraberiz. Derbiyi konuşacağız. Derbi maçın analizini yapacağız. Dün hatırlarsanız maç önünde kısa bir video ile Fenerbahçe gündemini ve derbiyle ilgili yorumlarımı paylaşmıştım. Özellikle Aziz Yıldırım'ın tekrar Fenerbahçe'de altı yıl sonra ilk defa resmi bir organizasyona katılması ve olağanüstü divan kurulu seçimlerinde boy göstermesini tartışmıştık. Bugün de aslında benzer içerikleri beraber değerlendireceğiz. Çünkü derbi oynandı. Analizini yapmak lazım, maçı konuşmak lazım. Aziz Yıldırım olağanüstü divan kurulu seçimlerine katıldı ve Fenerbahçe'nin yeni divan kurulu başkanı Sekip Mosturoğlu oldu. Bu detayları bu içerikte sizlerle beraber konuşmaya çalışacağız efendim. Hazırsanız içeriğimize start veriyoruz. Evet arkadaşlar, dünkü derbi maçı öncesinde maçı yorumlarken özellikle şunu söylemiştim. Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın Adana Demirspor deplasmanında kazandıktan sonra maça konsantre olması kolay değil. Ligin boyu kısaldı ve doğal olarak Fenerbahçeli futbolcularda, oyuncu grubunda ciddi anlamda bir e, moral motivasyonu, maça konsantre olmakla ilgili önemli sıkıntılar olabilir demiştim. Beşiktaş karşılaşmasında hem tribünlerin hem de sahadaki futbolcuların maça konsantre olmakla ilgili ciddi sorunlar, sıkıntılar yaşadığını gördük. Evet, maçtan sonra futbolcu gruplu, grubu, belli oyuncular özellikle sonuna kadar savaşacağız dese bile Fenerbahçe sahada hakikaten hedefini arar bir oyun oynadı ve bence ligin e, kötü takımlarından biri Beşiktaş. Sakın yanlış anlaşılmasın, çok büyük bir camia, çok köklü bir kulüp ama bu sene göstermiş oldukları performans, takım bütünlüğü, oyun kalitesine baktığınızda ligin en kötü takımlarından, en kırılgan takımlarından, en sahada ne yaptığını bilmeyen takımlarından biri olan Beşiktaş'ı Fenerbahçe on bir on bir iken de on bir on iken de oyun olarak, futbol olarak ne yazık ki üstünlük kurmakta zorlandı. Siz bakmayın istatistiklere, Fenerbahçe'nin çektiği on altı on yedi şuta. Bunlar bazen sahada oynanan oyunu anlatmakta bize hakikaten yardımcı olmuyor. Fenerbahçe dün organize olmakta, maça motive olmakta çok zorlandı. Bu işin bence mental kısmı, bu işin bence e, biraz da psikolojik kısmı diyebilirim. Ama Fenerbahçe'nin oyununa dair de problemler olduğunu ben kendi adıma düşünüyorum. Bir kere Trabzon maçı sonrasında biraz sakatlıklardan, biraz teknik direktör tercihlerinden dolayı Fenerbahçe'nin oyun kalitesi ciddi olarak düştü. Oyun gücü düştü. Özellikle sezon başında Rakip çıkmaya çalışırken onu hataya zorlayan, ön alanda rakibe baskı yapan, topsuz oyunda daha hareketli olan takımın biraz daha ön alan baskı kalitesinin düştüğünü, gerilediğini, orta sahadaki fiziksel direncinin azaldığını ve topsuz oyundaki hareketliliğinin düştüğünü görüyoruz. Bu da Fenerbahçe'nin hücumda üçüncü bölgede net, hedef odaklı e, hücum organizasyonları yapmasını ciddi anlamda güçleştiriyor ve oyunun belli bölgesinde, belli bölümlerinde topu rakibe bırakan, daha reaktif oyun oynayan bir takıma dönüştürüyor. Dün Batshuayi tercihi bu anlamdan anlamlıydı. Bence e, oldukça iyi bir performans gösterdi Batshuayi. İlk golde e, golü atan adam oldu. İkinci golde aksiyon içerisinde yine pas bağlantısını sağlayan oyunculardan bir tanesi oldu. Ve e, Dzeko'nun yerine, son haftalarda düşen Dzeko'nun yerine Fenerbahçe'de hakikaten iş yaptığını söylemek gerekiyor. Ama pas oyunundaki, bağlantı oyunundaki problemleri Fenerbahçe'nin belli atakları da hücumda olgunlaştırmasına ne yazık ki izin vermedi. Dünkü karşılaşmada yine altını çizeceğimiz bir diğer nokta kesinlikle İrfan Can Kahveci ve Fred performansları. Her iki oyuncu da mükemmele yakın oynadı. İrfan zaten şu an tamamen takımın ana oyun parçasında ana liderlerinden biri olmuş durumda. Karar verici, bitirici, çok önemli bir oyuncu, sorumluluk alıyor ve İrfan'ın kariyerinde bence bu sene unutulmaz senelerden biri olacak gibi gözüküyor. İnanılmaz bir performans. Sanırım on sekiz gol on iki asist oldu. Sezon başından beri tüm kupalarda, tüm maçlarda bu korkunç bir istatistik. Fenerbahçe yeni kendi daha doğrusu Bernardo Silva'sını bulmuş olabilir. Onunla ilgili de transfer iddiaları var. Sevilla Newcastle United oyuncu istiyor diye. Fenerbahçe'nin kesinlikle İrfan Can Kahveci'yi bırakmaması gerekiyor. Mükemmele yakın bir performans gösterdiği sezon asla ve asla Fenerbahçe'den ayrılmamalı. Şu dönemde e, özellikle Tadic'in ve Dzeko'nun bir yaş daha e, atacağı bir dönemde Fenerbahçe'nin İrfan Can Kahveci gibi ön alanda sorumluluk alan, takımın savunmasına katkı veren, iki yönlü oynayabilen, karar verici, teknik, iş bitiren bir oyuncuya ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Gelelim maçla ilgili bir diğer kritik noktaya. O da şu. Fenerbahçe yine çok kolay bir gol yedi. on kişi kalmış rakibe yine savunmada yerleşim hatası, zamanlama ve baskı hatasından kaynaklanan bir şut imkanı verdi. Hatta iki tane pozisyon verdi. Bunlardan birini eleştirdiğimiz Livakovic çıkardı. Bence maçın kırılmanlarından bir tanesiydi. Gerçekten mükemmel bir kurtarış olduğunu söylemek gerekiyor. Ve yine son dönemlerde hücum performansını eleştirdiğimiz Szymański'nin ön direkteki savunması dönen topun gol olmasına izin vermedi. Beşiktaş Fenerbahçe gelemedi ama iki pozisyonda iki tane gol çıkartabilirdi. Bunlardan birini Livakovic ve Szymański işbirliği önlerken diğerinde Cenk'in mükemmel bir santrafor vuruşuna ne yazık ki çözüm bulamadık. Yine maçın son bölümünde sıkıntılı, sorunlu ve Fenerbahçe taraftarını hakikaten endişeye sevk eden bir görüntü oluştu.
Burada bir kere şu şunun altını net bir şekilde çizmek gerekiyor. Fenerbahçe bu sezon çok net bir şekilde gördük ki bir sıfır oynayamıyor, iki sıfır oynayamıyor. Yani takım olarak maçı kıracak e, skoru bulamadığı maçlarda, yani bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır, dört sıfır, beş bir, altı bir bu tip böyle bol skorlu kendini rahatlatacak oyunu, skoru bulamadığı maçlarda topun arkasına geçip daha akıllı, daha kontrollü bir oyun oynamaktansa biraz daha e, rakibe alan bırakan, rakibe geçiş imkanı veren, rakibe, rakibe savunmada e, bence e, kötü yakalanan bir oyun oynamaya devam ediyor. Bu oyun kesinlikle bir sıfır oyunu değil. Bu oyun kesinlikle güçlü bir e, şampiyon oyunu değil. Burada teknik heyeti eleştirmek gerekiyor. Fenerbahçe'nin skoru bulamadığı, öne geçtiği halde oyunu kıramadığı maçlarda Fenerbahçe hakikaten bireysel hataya açık, problemli bir oyun oynuyor. Ama Beşiktaş maçının tamamına baktığımızda bir derbi maçıdır en nihayetinde. Fenerbahçe bu derbi maçını kazanmıştır Kadıköy'de. Rakip on kişi kalmış olmasına rağmen e, oyunun belli bölümlerinde, özellikle ikinci bölge, üçüncü bölge geçişlerde belli anlarda çok iyi bir pas trafiği yaratmıştır. Bu da önemli. Ama bizim ağzımızda kekremsi bir tat bırakan, hücum organizasyonlarında net bir şekilde pozisyonu giremediğimiz, rakibi de iki pozisyonda durdurmakla çok zorlandığımız bir oyun olarak hatırlanacak gibi gözüküyor. Ben kendi adıma Beşiktaş derbisini tekrar aynı şeyi söyleyeyim. Dün söylediğim gibi Fenerbahçe'nin Beşiktaşlı maçı değil, Fenerbahçe'nin Fenerbahçeli maçı olduğunu düşünüyorum. Yine Fenerbahçe Fenerbahçe'ye karşı mücadele etti. Bu sefer kazandı. Sivas maçında kendisine, kendi kendine puan kaybetmişti. Bakalım ilerleyen haftalar bize ne gösterecek? Ligin seyri nasıl değişecek? Hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar düne dair konuşmamız gereken bir diğer konu ise aslında Yakup Çınar'ın haberi. Biliyorsunuz dün e, Yakup Çınar, Fenerbahçe'den Serdar Aziz ve Mert Hakan Yandaş'ın e, bulunduğu bir e, haber üçgeninde hakikaten gündemi değiştirecek bir iddia ortaya atıldı. İddiaya göre, Yakup Çınar'ın iddiasına göre, Galatasaray muhabiri Yakup Çınar'ın iddiasına göre Fenerbahçeli futbolcular Galatasaray maçını izlerken Kerem Demirbay'ın attığı ikinci golden sonra Serdar Aziz ve Mert Hakan Yandaş kavga ettiler ve bu kavga sonrasında da Serdar Aziz kadro dışı bırakıldı ve hatta bu kavga sonrasında Serdar Aziz de kendi sosyal medya hesabından imalı bir paylaşım yaptı. E, bu habere, e, ortaya atılan ve gündemi değiştirmeye amaçlayan bu habere e, habere en büyük tepki Mert Hakan Yandaş verdi. Dün karşılaşma sonrasında kendi sosyal medya hesabından çok ama çok ağır bir e, metin yayınladı, bir paylaşım yaptı ve bu paylaşımla Yakup Çınar hakikaten ciddi anlamda zor durumda bıraktı. Sonrasında Ahmet Ercanlar'ın haberinin olduğunu görüyoruz. Ahmet Ercanlar da benzer konuyla ilgili olarak kendi yorumlarını paylaştı. Böyle bir kavganın olmadığını, hatta benzer bir kavganın, benzer bir olayın Galatasaray'da yaşandığını iddia etti. Şimdi Biz haberin doğru ya da yanlış olmasından bağımsız bunu, bu haberi, bu yalan haberi paylaşmanın ne amaçladığını biraz konuşalım istiyorum. Evet, amaç çok belli. Fenerbahçe'yi kendi içerisinde karıştırmak, futbolcular arasında problem yaratmak. Zaten kırılmaya açık, Galatasaray'ın galibiyetleri sonrasında problem yaşamaya açık bir futbol takımı içerisinde ciddi anlamda huzursuzluk yaratmak, oyuncuların birbirine karşı olan güvenini zedelemek bu amaçlanıyor. Bu haberin kaynağı, istihbaratı nedir? Bir kere öncelikli olarak bunun sorgulanması lazım. Yakup Çınar'ın böyle bir haberi vermesi için bu haberin doğru ya da yanlış, yanlış zaten bunu tartışmaya gerek yok. Böyle bir haber doğru değildir deriz. Ama e, gerçekten doğruysa kaynağını belirtmesi gerekiyor. Şimdi Fenerbahçe, Fenerbahçeli futbolcular arasında problemler olabilir. Her takım içerisinde, e, oyun içerisinde, antrenman içerisinde, sosyal hayat içerisinde sorunlar yaşanabilir. Bunlar gayet normaldir. Bunlar hepimizin e, futbol geçmişinde e, medyadan gördüğü, bildiği olaylardır. Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta defalarca bunu yaşamıştır. Ama bunu kötü niyetli, tamamen Fenerbahçe'yi hedef alacak, Fenerbahçe'yi karışacak bir şekilde servis edilmesi asla ve asla iyi niyetli değil. Bir kere Fenerbahçe'nin yaptığı açıklamalar, Fenerbahçe'nin bu konuyla ilgili protestoları yetmez. E, Yakup Çınar'ın da eğer gerçekten bir gazeteci ise bu haberle ilgili istihbaratını, haberin kaynağını, doğru ya da yanlış kimden aldığını açıklamak zorundadır. Gazeteci bunu açıklamaz kardeşim, İstihbarat kaynağını paylaşmaz falan. Geçiniz bunları. Bunları paylaşmazsan, bunları söylemezsen o zaman bir yalancı olarak anılırsın. Ve bu noktada da Yakup Çınar eğer haberle ilgili istihbaratını paylaşmazsa o zaman bizim nezdimizde e, sosyal medyada ve ana akım medyada görev yapan birisi olarak bir yalancı olarak değerlendirilecektir. Çok açık ve net şekilde bunu da ifade etmek istiyorum. E, gelelim Sekip Mosturoglu, e, Divan Kurulu seçimi ve Aziz Yıldırım meselesine arkadaşlar. Öncelikle yekten söyleyelim ki e, Şekip Mosturoğlu'nu, yeni Divan Kurulu Başkanımızı buradan kutlayalım, tebrik edelim. E, bir kere hakikaten çok önemli ve çok kıymetli bir insan. Fenerbahçe'de o pozisyonun çok faydalı olacağını ben kendi adıma düşünüyorum. Ama şunu da söylemek istiyorum. E, Aziz Yıldırım bir önceki Divan Kurulu seçimlerinde de Uğur Dündar'ı desteklemişti. Çok net bir şekilde. Aziz Yıldırım ve ekibi Uğur Dündar'ı Vefa Küçük karşısında sürmüştü. Ve Uğur Dündar seçildikten sonra Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ile e, görece iyi çalışarak e, bir anlamda Aziz Yıldırım'ın nefretini kazanmıştı. Uğur Dündar ve Aziz Yıldırım arasında ciddi bir küslük olduğu iddia ediliyordu. E, yani Aziz Yıldırım bir önceki divan seçimlerinde de aslına bakarsanız kendi adayını e, paylaşmış ve kendi adayının seçilmesini sağlamıştı. Ancak Uğur Dündar doğru bir isim değildi. Herkes Uğur Dündar eleştirisi yaparken Fenerbahçe'de aslında Uğur Dündar'ın bir Aziz Yıldırım e, adayı olduğunu bilmesi, Aziz Yıldırım ve ekibinin ciddi anlamda destekleriyle seçildiğini e, bir kere bilmesi gerekiyor. E, Şekip Mosturoğlu kesinlikle Uğur Dündar kadar politik bir isim değil. Fenerbahçe siyasetini bilen bir isim. Türk futbolunun duayenlerinden ben kendi adıma ciddi katkı vereceğini düşünüyorum. Dünden beri biliyorsunuz dün Aziz Yıldırım'ın tekrar Fenerbahçe'nin resmi e, kongrelerine, seçimlerine, olağanüstü genel kuruluna yıllarca katılmadıktan sonra ilk resmi official etkinliğine geri dönmesini değerlendirmiştim. Merak edenler hemen şu an yukarıda e, o yayının e, linkine erişebilirler ve o yayında e, benim Aziz Yıldırım'la ilgili görüşlerimi, düşüncelerimi dinleyebilirler, değerlendirebilirler. Ama dün özellikle Aziz Yıldırım'la ilgili sosyal medyada bana çok soru geldi. E, bu soruların aslında birleştiği temel noktada Aziz Yıldırım Fenerbahçe başkanlığına aday olacak mı sorusuydu. Hemen cevap vereyim. Benim bildiğim, tanıdığım Aziz Yıldırım asla ve asla Fenerbahçe Kongresi'nde kendisi aday olmaz. Eğer olursa da seçilemez. Bunu çok net söyleyebilirim. Fenerbahçe'nin bir kere geçmiş yıllardaki başkanlarına, teknik direktörlerine, oyuncu grubuna duyduğu özlem, bu nostaljik özlemin bir kere gerçekçi olmadığını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin şu an itibariyle eğer bir başkan yönetim değişecekse daha genç, daha dinamik, daha e, diplomasi gücü yüksek, e, Fenerbahçe'nin masa başı ve masa dışında sahada da haklarını koruyabilecek kabiliyette e, bir e, yönetim kurulu ve e, başkana sahip olması gerekiyor. Bir kere Fenerbahçe'nin Aziz Yıldırım'ın son döneminde de, son dört senesinde de, Ali Koç döneminde de en büyük eksikliği güçlü bir yönetim kurulu eksikliğiydi. Yani güçlü bir başkan olmak yetmiyor. Senin yönetim kurulundaki kişilerin de özellikle diplomatik gücü yüksek, e, bürokrasiye dokunabilen, siyasetle ilişkiler kurabilecek yeteneklere sahip, güçlü, kuvvetli, işin uzmanı, e, liyakat sahibi insanlar olması gerekiyor. Her iki başkan da kendi yönetim kurullarını daha çok son dönemlerde, Aziz Yıldırım için bunu söyleyebilirim. Aziz Yıldırım'ın ilk dönemlerinde bu asla böyle değildi. Çok yetkin, çok güçlü isimler vardı. Ama üç Temmuz sonrasında son dönemlerinde bu güçlü yönetim algısının yavaş yavaş kaybolduğunu, her iki başkanın da kendi altlarında kendi dediklerini yapabilecek emir erleri tırnak içerisinde seçmeyi tercih ettiklerini düşünüyorum. Bu da Fenerbahçe'nin yönetim gücünü aşağı çekti diye düşünüyorum. Bu noktada ben Aziz Yıldırım'ın asla bu konjonktürde Fenerbahçe Başkanı Olacağına inanmıyorum. Aziz Yıldırım eğer kazanma garantisi varsa bir seçime girer. Kazanma garantisi yoksa bir daha bu seçime girmez. Ayrıca kendisi aday olur mu sanmıyorum. Bence kendisi değil, desteklediği birisini seçimlerde aday gösterir. O kazanır mı? Onun da açıkçası ben biraz daha karşısındaki aday ve adaylara biraz da bakılacağını düşünüyorum. Ama kendi yorumumu eğer merak ediyorsanız bence Ali Koç tekrar aday olacak. Ali Koç tekrar Fenerbahçe başkanı olmak için adaylığını açıklayacak. Ve Fenerbahçe çok büyük ihtimalle tek adaylı seçime girecek gibi gözüküyor. Ali Koç'un hem güçlü bir yönetim ekibi kurmakla ilgili motivasyon olduğunu hem de Fenerbahçe'nin sportif anlamda çıktığı bu noktadan geri dönmemesi için bir dönem daha başkan adaylığını koyacağına inanıyorum. Benim aldığım izlenim, benim aldığım istihbarat bu yönde. Bakalım ilerleyen zamanlarda Fenerbahçe gündemi nasıl değişecek? Fenerbahçe'de başkanlık seçimi nasıl ve ne yöne evrilecek? Hangi isimler ön plana çıkacak? Hangi isimler süreç içerisinde tasfiye olacak göreceğiz. Ama Aziz Yıldırım'ın çok açık ve çok net şekilde söyleyeyim, tekrar Fenerbahçe'de başkan olma ihtimali ben çok ciddi anlamda düşük görüyorum. Bunun temel sebebini dün açıklamıştım. Tekrar kısaca söyleyeyim. Çünkü altı yıldır Fenerbahçe'ye küs olan, Fenerbahçe'yi dışarıdan yaptığı röportajlarla basın toplantılarıyla yön vermeye çalışan, Fenerbahçe'nin ihtiyacı olduğu hiçbir anda Fenerbahçe'ye destek vermeyen, eski yönetimindeki Nihat Özdemir Fenerbahçe'nin haklarını yerken, Fenerbahçe'ye şikeci iması yaparken bu konuyla ilgili hiçbir açıklama yapmayan Aziz Yıldırım'ın altı yıl sonra Fenerbahçe'ye tekrar ben geliyorum ve başkan olacağım gibi bir açıklama yapmasının kongrede karşılık bulmayacağına ben kendi adıma inanıyorum. Evet, Aziz Yıldırım'ı destekleyenler var. Aziz Yıldırım Fenerbahçe tarihinin en önemli başkanı. Bakın bu tartışmasız en büyük başkanı. Ancak e, özellikle son altı yılda göstermiş olduğu tavır, yaklaşım, Fenerbahçe'ye karşı kurmuş olduğu iletişim ve ilişki biçiminin çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Ve bu noktada da Aziz Yıldırım açısından Fenerbahçe başkanlığına aday olma e, niyeti varsa hakikaten bu niyetinin çok da karşılık bulacağını düşünmüyorum ben kendi adıma. Evet arkadaşlar, yani Fenerbahçe'yi konuştuk, derbiyi konuştuk. Derbi sonrasında biraz Yakup Çınar'ın haberini, biraz da Fenerbahçe'de Aziz Yıldırım'ın tekrar Fenerbahçe siyasetine girmesini değerlendirdik. Ne diyebilirim? Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Ee, inşallah bu videoda sizin beklentinizi karşılar. Kanalımıza abone değilseniz abone yapar. Ee, aboneyseniz de isteyenler için katıl abonesi olarak bizi destekleme noktasında sizi motive eder. Eğer içeriğimizi beğendiyseniz lütfen paylaşın, beğenin, yorumlarınızı yapın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere.